Evet arkadaşlar, şimdi balık zamanı. Evet. Bunları şuraya denk getirmeye çalışıyoruz. Mesela yakaladım. Yakaladım da yakaladım. Yakaladım da. Hadi sizin gözünüzün önüne sokayım. Hadi. Ee, birazcık daha yakınlaştırayım. Şunu bir bırak. Bırak. Bir dakika. Şunu. Anam anam. Anam. Çok pardon. Çok pardon. Bir saniye. Olta yere düştü. Tekrardan sizlerle birlikteyiz. Şimdi buradan yine aynı balıktayız. Şu balığı çok sevdim ben. Hatta şu balıkla birazcık dövüşelim. Ya en zor balık bu ha. En zor bak. Yakaladım. Bak en zor balığı yakaladım şu anda. Cumhurlop. Hadi yürü. Hadi. Ha. Şu anda çok zor. Birazcık şuraya girsek. Hadi. Hadi. Ha, e, kanala abone olmayı unutmayın. Çok istiyoruz bakın. Ben şu anda tek çekiyorum. O yüzden hiç kusura bakmayın yani. Ya bir dakika şey oldu. Ya ah be. Bir dakika arkadaşlar. Geriden sizlerle bitti. Evet, şunu bir alalım. Kameraya aldığımıza göre şimdi geliyorum buradan. E böyle şöyle şunu almaya çalışıyorum bakın arkadaşlar. Bunu almaya çalışıyorum. E şimdi şunu birazcık döndürelim. Ay evet bunu bak bu. Bu çok güzel. Ah be dur şunu yakalayalım. Olmadı çünkü onu yakalayacağız. As. Hadi hadi hadi. Ah be ah ah dur dur. Tamam tamam çok güzel bir yerde durdu. Ye ye aa! Ne oldu arkadaşlar? Gördünüz mü? Bak aldım bıraktı. Çok sinirlendim. Şu anda.
Aha buldum. Vallahi da buldum. Bak şurada bir hortum oluştu. Aha şunu bir tutalım. Yeah, yaşasın macera zamanı. Yine aynısını yakalayayım mı? Tamam. Şu, şu. Çocuklar siz sömestr ödevlerinizi bitirdiniz mi? Ben bitirdim ha. Yarın tatil yok ha. Sen dersler iyi gidiyor mu? Gidiyor gidiyor. Hiç kötü gidiyorsa. Bak yine aynı balığı yakaladım. Ne oldu? Ne oldu? Ha bu, bu videodan sonra e, iki saniye sonra başka bir şey, başka bir oyuncağa geçeceğiz. Bu oyuncağı kesin tanıyorsunuzdur. Tanımayan yok yani. Tanımayan yok. Tanımayan. Aslında tanımayan var. Niye ben öyle dediysem. Yalnız e, yakalamak o kadar da kolay değil. Şu anda ben susuz yapıyorum. Aslında susuzlu oluyor. Ama balıklar ölmesin. Bizim canımızdır balıklar. E, hadi. Son bir tane yakalayalım. Bitiyor. Hadi. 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 Aa! Hadi bit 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 bit. Hadi. Hadi amcaoğlu amcaoğlu hacı. Hacı hacı hacı. Evet evet. E, a, ne? E, Allah'ım. Şöyle hadi. Gel Allah. Hadi hadi. Evet. Evet bu videonun sonuna geldik. Balıkla kapatıyorum videoyu. bir, iki, üç. Puh.